Ne oldu oğlum? Başın mı ağrıyor?
Ne basayım bir de oy bir kalkımım.
Ah, uyuyor Ulus. Başın mı ağrıdı oğlum?
Ne basayım kalkımım diyorum.
Kalkamadın.
En iyi yatağına gitsene.
Yatağına uzan.
O zaman böyle basıyor, biri basar, biri oturuyor, biri uyuyor.
Ha bir de beli ağrıyormuş o yüzden.
Ha, belin de ağrıyor. Ha. Uyuyor musun şu an?
Biri uyuyor, biri ata ışık olmadı, biri öyle baba bak olmadı, orada ata işte olmadı, biri bey yatır basıyor.
Efendim oğlum. Baş ağrıyor ya. Ah, oğlumun başı ağrıyormuş ya. Çok kötü olmuş. Uzan uzan, yatağa uzan.
Ata olmadı, biri bir basıyor, biri basıyor, biri uyuyor.
Beli ağrıyor. Ha, sabah olmadı mı oğlum?
Bir hesabı olmadı, bir uyuyor.
Uyuyor, hala uyuyorsun öyle mi? Ha. Hadi uyan, sabah oldu.
Baba uyuma, biri basar, biri uyuyor.
Efendim.
Baba hadi geç, abi yatıyor, biri geç.
Efendim oğlum.
<laughs> Git abi yatıyor.
Abi yatıyor. Ha, tamam abi. Hadi iyi uykular abi.
Uyuyor baba.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler baba.
İyi geceler oğlum.
İyi geceler baba. Hadi geç bir de bir de.
İyi. Hadi bay bay oğlum.
Ben de baba.
Hadi hoşça kal.
İyi geceler.
Ne yaptı şimdi? Kaç oldu? Arya. Titis. Hadi iyi ki doğdun Ulus.
Bir, iki doğru ben.
İyi ki doğdum ben.
İki doğru ben.
O üfleyebilirsin, tamam. Öyle deyince üflüyorsun. Üfle. <laughs>
İşte eşeğleri.
Bir de alkışla kendini. Alkışla. Sen de abiyi alkışla. Aroş.
Arkası işte.
<laughs> Burada.
Hani burada.
Tamam, pastanı yiyebilirsin hadi.